Üretimin verimliliğini doğru değerlendirmek için nerede, ne zaman, ne kadar ve nasıl üretim yaptığınıza dair verileri kayıt ve analiz etmeniz gerekir. Üretimin yapıldığı yerler ve üretim süreçleri bu bilgilerin manuel olarak toplanması için genellikle uygun değildir. Üretim sisteminize ürün takip yazılımları ya da başka bir deyişle otomatik veri izleme sistemleri entegre edilerek bu bilgilere en hızlı, kolay, güvenilir şekilde ulaşabilir, verimliliği doğru veriler ışığında değerlendirebilirsiniz. Üretim takip sistemi ve diğer yazılım çözümlerimiz hakkında bilgi almak için 0212 210 85 00 nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz.